Anadolu binlerce yıllık tarihi boyunca medeniyetlere beşiklik ederken, bu güzel vatanın her bir köşesi farklı milletlerin izlerini taşımaktadır. Asırlarca insanlara hayat sunan bu topraklar, günümüzde ise adeta saklı bir hazinedir. Bu nadide hazinelerden birisi de Orta Anadolu'da Obruk Platosu üzerinde Bozkır'ın beyaz gelinliği Tuz Gölü'nün güneyinde yer alan Eskil'dir. Eskil, binlerce yıllık tarihi ve kültürel geçmişi olan, medeniyetlere beşiklik etmiş önemli bir yerleşim bölgesidir. Anadolu tarihini başlatan höyük yerleşmelerinin onlarcası Eskil sınırları içerisinde yer almaktadır. Özellikle Böget Höyüğü, yapılacak olan arkeolojik kazıyla Anadolu medeniyet tarihine ışık tutacak niteliğe sahiptir. Eskil'de binlerce yıl önce höyükler üzerinde başlayan yaşam, Eski Tunç, Asur ticaret kolonileri çağı, Hitit, Helenistik ve Roma döneminde devam etmiştir. Höyükler ve çevresindeki çok sayıda mimari eser kalıntısı, irili ufaklı heykel, mozaikler, mezar taşları ve Eşmekaya kasabasındaki yeraltı şehri medeniyetlerin günümüze ulaşan delilleridir. Ticaret yolları üzerinde yer alan Eskil'de bugünkü yerleşmelerin çekirdeğini Karaman ve Osmanlı ordusuna at yetiştiren at çekenler oluşturmuştur. Malazgirt Meydan Savaşı sonrası Eskil'e gelen atalarımız, konar göçer yaşamdan zamanla yerleşik yaşama geçerken, o dönemde yapılan Ulu Cami, günümüze ulaşan önemli bir Selçuklu şaheseridir. Günümüzde Eskil, tarım ve hayvancılık potansiyeliyle ön plana çıkmaktadır. Geniş tarım arazisi, mahsul ve verimliliğiyle Eskil'de şeker pancarı, ayçiçeği ve hububat tarımı yapılırken mısır, yonca, sebze ve patates tarımı da yaygınlaşmaktadır. elli sekiz bin beş yüz yetmiş bir hektarlık tarım arazisine sahip Eskil'de tarım alanlarının verimli toprak yapısı, tuz oranı ve uygun iklim koşulları tarım ürünlerindeki kaliteyi ve rekolteyi yükseltirken, Eskil tarım ürünleriyle Türkiye'de bir marka haline gelmiştir. Eskil, önemli bir şeker pancarı üretim merkezidir. Eskil'de üretilen şeker pancarındaki şeker oranı yüzde yirmiye kadar yükselirken bu oran Türkiye'de bir rekordur. Eskil tek başına bir şeker fabrikasının ham madde ihtiyacını karşılamaktadır.
Şeker pancarındaki kota uygulamasının ardından ayçiçeği, Eskilli çiftçinin yeni umudu olmuştur. Eskil, yağ oranı yüksek ayçiçeği üretimiyle Küçük Trakya olarak adını duyururken, Eskil'de açılan iki ham yağ fabrikasıyla Gaziantep'ten İzmir'e geniş bir alandaki fabrikaların yağ ihtiyacı karşılanmaktadır. Eskil'de çiftçilerin vazgeçilmez ürünü olan hububatsa kaliteli ürünüyle dikkat çekmektedir. Buğdayda yüzde on üç nokta altılık gluten oranıyla Türkiye ortalamasının üzerine çıkılırken, Eskil'in buğdayı Konya'daki un fabrikalarından büyük rağbet görmektedir. Eskil'de sebze üretimi son yıllarda büyük gelişim göstermiştir. Obruk platosu üzerinde binlerce ton havuç, kırmızı lahana, turp, ıspanak, soğan, marul, domates, kavun ve karpuz üretimi yapılırken kaliteli ve yüksek verim elde edilmektedir. Eskil'in tarım ürünlerine her geçen yıl yeni bir ürün eklenirken patates de bu ürünler arasındadır. Eskil'de tarım hayvancılıkla entegre olmuştur. Hayvancılığa yönelik tarımda silajlık ve danelik mısır ekimi geniş bir alana yayılırken, Eskil yonca üretimiyle de ön plana çıkmaktadır. Eskil'de hayvancılık son yıllarda büyük bir değişim içindedir. Küçükbaş ve yerli sığır popülasyonu azalırken, kültür ırkı popülasyonunda önemli bir artış yaşanmaktadır. Çiftlik sayısının her geçen yıl arttığı Eskil'de teknoloji etkin bir şekilde kullanılırken, birim başına et ve süt veriminde önemli artış sağlanmıştır. Büyükbaş hayvancılığın hızlı bir gelişim gösterdiği Eskil'de soy ıslahıyla sığır kalitesi yükseltilmiş, böylece et ve süt üretimi de artmıştır. Büyükbaş hayvancılığa yönelik olarak kooperatifler kurulurken, Konya ve Aksaray'daki süt fabrikalarının ihtiyacı Eskil'den karşılanmaktadır. Eskil, tarım ve hayvancılıkta önemli bir merkez haline gelirken, buna karşılık tarım ve hayvancılığa dayalı sanayide ise yeteri kadar gelişememiştir. Küçük ölçekli ham yağ fabrikası, yem ve un fabrikasının bulunduğu Eskil, yatırımcılar için fırsatlar diyarıdır. Eskil, arazisi, ürün ve rekoltesiyle Türkiye'nin en büyük ilçesi olup, şeker pancarı, ayçiçeği, hububat ve hayvancılık üzerine sanayi yatırımlarına açıktır. Fabrikalar açılmasıyla birlikte bu diyardan Türkiye'ye ve yurt dışına en kaliteli ürünler sunulacaktır.
Eskil, önemli bir turizm potansiyeline sahiptir. Eskil ilçe merkezinde yer alan Ulu Cami, Selçuklulardan günümüze ulaşan önemli bir şaheserdir. Ulu Cami, ahşap malzeme kullanımıyla dikkat çekerken, ahşap direkler ve tavandaki süslemeler caminin önemini artırmaktadır. Eskil ilçe merkezinin kuzeyinde Tuz Gölü'ne uzanan bölge, farklı sportif aktivitelerin yapılabileceği bir alandır. Transanatolia tarafından organize edilen off-road yarışlarının bir bölümü Eskil'de yapılırken, motosiklet, cip, kamyon, A T V gibi araçların katıldığı yarışlar büyük ilgi görmektedir. Eskil'in sahip olduğu turizm potansiyelleri içinde Tuz Gölü de yer almaktadır. Bir kuş cenneti olan Tuz Gölü'nde kuşların kuluçka, beslenme ve barınma sahası Eskil sınırları içinde yer almaktadır. Her yıl on binlerce flamingo kışı geçirmek ve kuluçkaya yatmak için Eskil'e gelirken, binlerce flamingo kuluçkadan çıkarak Tuz Gölü'nü bir kreşe dönüştürmektedir. Dünyanın en büyük flamingo kolonisini bünyesinde barındıran Tuz Gölü, Eskil için de önemli bir turizm değeridir. Eskil, tarih, kültür ve doğasıyla keşfedilmeyi bekliyor.